Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere bu form uygulamalarındaki hani arka plan kısa yol tuşlarının nasıl çalıştığını anlatacağım. Mesela işte ESC tuşu çıkma işlemini yapar. Mesela ne bileyim F5 formu yenileme, F2 yeniden adlandırma tarzında. Bunların nasıl yapıldığını anlatacağım arkadaşlar. Bunu yapabilmek için ilk başta formumuzun key preview hani açmamız lazım. Gördüğünüz gibi key preview'i açmamız lazım. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar ben formumun işte key press olayına, işte key down olayına, işte mesela aynı oluyor genellikle. Buraya mesela tuş izleyeceğim. Bir switch ile yapabilirim bunu. Diyeyim ki switch e nokta key code. Hani key kodu, key işlemleri arkadaşlar. Ne diyeyim mesela case nokta mesela işte escape ise ne yapsın bu vatandaş? Mesela application nokta exit yapsın arkadaşlar. Yani break koyalım. Break'e gerek yok ama mesela hani bu şekilde mesela ESC'ye bastıysa mesela e nokta key code dedi. ESC'ye bastıysa ne yapsın? Uygulamayı kapatsın. İşte yine case desin mesela. İşte case nokta ne olsun? Enter'sa arkadaşlar işte mesaj versin. Mesela message box nokta show desin. Enter tuşuna bastın. Bir de bunu da koyak. Severim bunu. Break. Şimdi arkadaşlar burada biz break kodunu niye yazıyoruz? Break kodu şu alanı yaptığı işlemi durdursun anlamına geliyor. Eğer ben mesela şunu yazmadım ya, bu böyle buradan devam edecektir. Onu engellemek için ben break kodunu yazıyorum arkadaşlar. Uygulamayı bir açalım, çalıştıralım. Çalıştırdığımız zaman çalışma sistemini anlayacağım mesela. İşte mesela neydik? Enter'dı. Enter'a bastım, Enter tuşuna bastım dedi bana. ESC'ye bastım. Mesela arkadaşlar kapandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arka planda tuş izleme işlemini yaparak biz formumuza kısa yol işlemini koyabiliriz. Yani ne bileyim işte gizli bir text box'a arama işlemi yaptırabiliriz bu şekilde. Bu tarz işlemleri hani bu keydown olayıyla yapabiliyoruz arkadaşlar.